Bugün burcumun makyajını yapıyorum. Bol ışıltılı, sıcak tonlar ve enerjimi yansıtan bir görünüm olacak. Yay burçları genelde doğallığı sever ama bazen de parlayayım, fark edileyim ister. Ben de bu yüzden cildimi biraz eşitliyorum. Allık benim için olmazsa olmaz. Çünkü biz yaylar hep enerjik ve sağlıklı görünmeliyiz. Allık sürmemişim de sanki biraz utanmış gibi. Işıl ışıl olmayı seviyoruz. Nereye gitsek enerjimizle parlarız zaten. Gözlere biraz sıcak tonlar ekliyorum. Çünkü biz sıcak ve samimi burçlarız. Bu enerjiyi göz makyajına da yansıtmak isteriz. Dış köşelere biraz derinlik veriyorum. Samimiyetimiz gözlerden belli olsun. Ve tabii ki yay gibi kaşlar, ok gibi kirpikler olmazsa olmazımız. Rujda ya çok cesuruz ya da tamamen nude. Bugün ruh halim birazcık renk istiyor. Ben yay burcu makyajımı yaptım. Sen de beğen ki enerjimiz tutuşsun. Beğenmezsen Rank'ın metrosunda görüşürüz.